Yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FNAF Plus'a başlayacağız. Birinci gece sıkıcı olduğundan dolayı direkt ikinci geceden başlamaya karar verdim. Klasik FNAF 1'in daha da gelişmiş hali. Yani eğer sevilirse üçüncü geceyi de oynarım. Şu an tek bölüm tek bölüm gitmeye karar verdim. Dediğim gibi ilk gece sıkıcı olduğundan dolayı direkt ikinci geceden başlamaya karar verdim. Ben bu oyunu biraz denedim. O şey yapmadan önce, oynamadan önce ben bu oyunu biraz denedim. Yani kolayla zor arası gibi bir şey. Hani özellikle de bu kapı olayları falan çok sıkıntı. Ben mobilden oynadığım için tabii PC'ye geçeceğim ama ilerleyen zamanlarda böyle kapıyı kapattığın zaman açılıyor bazen otomatikman ve bu benim ölmeme neden oluyor. Hani sinir bozucu, çok sinir bozucu bir şey ve artık bir düzgün saatimiz var. En çok hoşuma bu gitti. Hani saatin ne zaman 5 olacağını görebiliyoruz buradan. Saat 1 ve bir hareket yok. Enerjimiz 87, güzel. Oo, keşke ağzımı açmasaydım. Ama oyun çok saçma. Bunun direkt buraya gelmesi biraz sinir bozuyor. Özellikle de abi ya. Lanet olası simge. Neyse. Ekstraya girip bakmak istiyorum. Mobilden oynadığım için öyle şeydeki gibi değil. Karakterlerimizi bir tanıyalım derken abi sonunda Freddy'nin pantolonu var.
Abdülkadir huya kullene ceddi ya Resul.
Mükemmel. Güzel. Bonnie'nin de pantolonu var da Bonnie bir kamerada çok korkunçtu valla. Görmüştüm böyle şeylerden internette gezinirken. Foxy zaten lağım faresi. Ofise bakalım. Ofisimiz de güzel. Saat var köşede, dikkatimi o çekti. Biraz fazla sesi var. Bakalım hani PC'deki gibi zorluğu arttırdıkça karakterler hareket ediyor mu? Ediyor gerçekten. Hoş. Ekrana bakıyorlar. Foxy çok korkunç ya. Baksanıza bir ilk haline bir de sonra haline. Gerçekten çok sıkıntı. Neyse biz ikinci geceden başlayalım. Birinci gece çok sıkıcı olduğu için 2'den başlayacağım.
Oyun hani Five Nights at Freddy's 1'in gelişmiş hali. Hani PC'deki gibi hayalet arama olayları falan yok ama Foxy abi tek olay. Yani oyunun tek olayı Foxy bana göre. Çünkü Foxy direkt hareket etmeye başlıyor bu oyunda. Sıkıntı biraz. Ve oyunun jumpscare'ları dediğim gibi hani aşırı fazla korkunç. FNAF 2'deki gibi değil. Yani ben çok korkuyorum. Zaten korku oyunlarından korkuyorum. Hatta ileride büyük zor olabiliriz. Yani oyunun 6. gecesini falan oynamayabilirim. Dediğim gibi korkuyorum. Ama neden olmasın? Hani dediğim gibi eğer izlenirse 3 ve 4. geceyi 5'i 6'yı da oynarım. Şu an Foxy'ye bakıyorum. Teklerden ucuma. Arkadaşlar cidden çok korkunç. Birkaç kere denedim hani ben şey yapmayı. Harbiden çok korkunç. Tamam, bu 3'te. Bu hala açmamış. Güzel. Şu an güzel gidiyorum. 5 ve 1C. Güzel. Hani oyunda direkt jumpscare atıyorlar. O yüzden biraz sıkıntı. Kapıya geldikleri zaman çok problem yapıyorlar. Direkt jumpscare atıyorlar. Hani mesela bazen bug oluyor. Kapı direkt kapanıyor. Kapı direkt kapanıyor dediğim gibi. Sesler geliyordur umarım size. Ben çok korkuyorum hani böyle tarz oyunlarda. Abi bak. Ben bu sahneden çok korkuyorum. Cidden çok korkuyorum ben bu sahneden. Bonnie'nin özellikle şu 8'deki halini. Ve kapı sesi geliyor. Kapat kapıyı. Çok güzel. Chica geldi büyük ihtimalle. Göremiyorum. Abi git artık.
Bu oyunda da enerji şeyi var arkadaşlar. Problemi yok. Mesela saat belli bir saate kadar enerjiyle dayanabiliyorsunuz. Mesela saat 3 oldu. Hala şarjımı at. Mesela sadece Chica'ya bakarak oynayabilirim, anladın mı? Chica'dan çok korktum. Dün ben birkaç kere denedim dediğim gibi. Aşırı fazla korkunç jumpscare'lar oyunun. Chica'nın surat zaten sıfatı eşkal. Nerede oğlum bu? Gelmiş sapık. Geldi ama ses geldi. Şu an hiçbir şey yapmamayı planlıyorum. Bakın aklıma süper taktik geldi. Saat 4 oldu. Şimdi Chica'nın gelmesini bekleyeceğim ya da Foxy'nin. Çıkacak ikisinden biri. Bonnie zaten kapıda. Çok yakın ikisi de, anladın mı? Şu an dayanabilirim diye düşünüyorum aslında var ya. Bu şarjla. Bak Foxy geldi, vurdu gitti gene. İbne. Yani çok özür diliyorum, özür dilerim. Normalde hiç küfür eden bir insan değilim. Bak ben bu Chica'nın bu pozisyondan çok korkuyorum. Dün böyle duruyordu. Bir anda çıkıp jumpscare attı bana. Ben çok korktum. Hani ilk videoyu çektim ben. 3 kere falan çektim. Size hani neden başladığımı da anlatayım. Bir gün oturuyordum, tamam mı? Dedim ki hani neden ben YouTube'a video atmayayım, hani neden atmayayım? Atasım geldi. Dedim atayım bari, o ki hani heves etmişim falan. Deneyeyim şansımı. İşte bakacağız. Eğer öyle güzel izlenme falan olursa. Hani çok büyük bir hedefim yok böyle. En azından bir 1000 takipçi falan olsam yeter bana diye düşünüyorum. Arkadaş çevremde falan idare.